Yoksa yapacağız.
Yazmıyor onu da.
Yani yakma kendini.
Oh, abi.
<laughs> Yani cam suyuna falan bak istersen.
Cam suyumuz orijinal su.
Orijinal su diyorsun. Halis mulis. Don.
Halis mulis çeşme suyu.
<laughs> Bir derecede donuyor. Sıfıra gerek yok.
Donuyor abi, donduruyor gece.
Sıfıra gerek yok. <laughs>
Ben buna cam suyu atayım. Ümit abi bunun suyu tamam.
Tamam değil mi abi?
Yemin. Gerçi az bir şey varsa şey koyalım. Kırmızı antifriz koyalım varsa.
Varsa antifriz koy ya.
Orijinal antifriz koyuyorum bak hele.
Sen ikisine de koydum. Onun içine koyacağım sonuçta.
Ben
Ulan dedim beşli cam yapmışsın da dördü önleri de yap. Arkaları yapmışsın, ne halin, ne anladım ben bunu?
Onlar
Zorlu kış şartı, zorlu diyoruz çünkü araçlar için gerçekten yaza göre daha zorlanma yaşıyor araçlar. Zorlu kış şartlarına hazırlanmak, girmek için araçta yapılması gereken bazı, kontrol edilmesi gereken bazı önemli noktalar var. Bunları hep söylüyoruz işte kış lastiği, kış lastiği. Tabii kış lastiğiyle bitmiyor konu. En önemli konulardan bir tanesi de antifriz, motor suyu. Eğer aracınızın motorunda sadece su varsa, antifriz yoksa donabiliyor. Çünkü sabahları biliyorsunuz eksi iki, eksi üç, eksi beş derece soğuklarda uyanabiliyoruz. Eğer motorunuzda antifriz yoksa kesinlikle motoruna zarar veriyorsunuz. Ya radyatörü patlatıyor, ya hortumları patlatıyor, plastik aksama zarar veriyor veya alüminyum gövdede, alüminyum blok e, de, radyatörlere zarar veriyor, patlatıyor. O yüzden mutlaka biz hep söylüyoruz yani yaz ve kış mutlaka motorlarda antifriz kullanmasını tavsiye ediyoruz. Artı cam sularımız. Mutlaka kışlık cam suyu kullanmalarını tavsiye ediyoruz. Yolda sıkıntı, mağduriyet yaşamamaları açısından. Benim çok başıma gelmişliği de var yolda cam suyumun bitip de su koyup donduğu yolda kaldı. O yüzden ısrarla işte cam suyumuza bakacağız yola çıkmadan önce mutlaka. Antifriz ölçümümüzü kendiniz yapamazsınız ama teknik bir yerden, teknik servisten destek alabilirsiniz. Antifriz ölçümü mutlaka yaptırın. İşte yağlarınızı, sularınızı mutlaka kontrol edin. Kış lastiklerinize baktırın. Kışın zorluk yaşamamak için, yolda sıkıntı yaşamamak için bunların mutlaka yapılmasını tavsiye ediyoruz.